Merhaba sevgili arkadaşlar. Güzel bir hafta ama biliyorsunuz 2000 hala sesim yerine gelmedi. 2024 senesinin son 10 gününde bayağı bir grip oldum. Türkiye'yi gezdim, her yeri gezdim, oraya buraya derken etkinlikler, uçak yolculukları, çekimler derken sesi böyle bir yerlerde bıraktık. Evet, sevgili balıklar diyoruz. Yükselen burcu, kendi burcu ve ay burcu balık olanlar. Evet balıklar, Satürn ve Neptün artık retro olmadığı için kendinizi rahat, daha mutlu, gittiğiniz alanda kendinizi daha iyi ifade edebilen ve aynı zamanda Neptün'ün özelliklerini çok daha Satürn'le birleştirerek daha iyi hayallerinizde koşturan bir yapınız var. Evet, bu arada Salı günden itibaren Aslan Burcu'nda, yani çalışma evinizde ve ruhsal evinizdeki Mars retro yaparak Yengeç'e geçiyor. Balık da aynı zamanda Jüpiter'de Balık burcunda, Jüpiter'de, Venüs'te Balık burcunda, Jüpiter'de İkizler burcunda retro yaptığı için, Venüs'te Balık burcunda ilerlediği için biraz duygusal tarafınız karışık galiba. Düşündüğünüz şeyle düşünemediğiniz şeyler arasında biraz köprü kurmanız gerekiyor. Yani şimdi balıklar değişken bir burç. İkizler de değişken, yay da değişken, Başak da değişken. Merkür şimdi değişken bir burç olan İkizler'de retro, Jüpiter İkizler'de retro yaptığı için kafanızı birazcık düşünerek bakalım. Hangi ilişki size ne getiriyor? Özellikle aile içindeki anlaşamadığınız konular sizi nereye götürüyor? Merkür de çarşambadan sonra Oğlak Burcu'na geçiyor. Oğlak Burcu Güneş'le birlikte hareket ettiği için bir taraftan aile problemleri ve onu düşünürken diğer taraftan güçlü ilişkilerin peşinde koşturuyorsunuz. Evet sevgili balıklar, kafanız çok karışık ama bu karışıklık size iyi de geliyor. Ruhsal anlamda kendinizi yeniden düzenleyeceksiniz. Özellikle ikili ve duygusal ilişkilerinize çok dikkat edin. İş pozisyonunda olduğunuz insanlarla hangi konuyu nasıl göreceksiniz? Hangi planları yapacaksınız? Planlarınızın karşılığınızda kimler size hayatınızın içine girecek? Kimlerin çıkması gerektiğini ve kimlerle kuracağınız oyun ve diyaloglar önemli olacak. İfade ettiğiniz konular kabul görmese de yolunuza devam edin. Çünkü siz artık bilge bir kişisiniz. Satürn'ün etkisiyle artık bir daha, çünkü 29 sene Satürn size gelmeyecek. Bu demektir ki artık büyüdünüz, piştiniz ve önemli noktalara geldiniz. Sadece dikkat edin. Duygusal hatalar yapmayın. Hisleriniz çok kuvvetli ama mantığınızı kullanmak size daha artı getirecek. Özellikle bu hafta mantık ve duygu emisyonu ya da senkronizeyi iyi yaşayacaksınız diyoruz. Sizi seviyoruz. Haftaya görüşelim bakalım. Kendinize çok iyi bakın.